Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftamız başlıyor. Evet. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için kapattım. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de öyle. Gerçekten sağ olun. Sizin de gönlünüze sağlık. Evet, Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili Oğlaklar. Aa, çok güzel. Hanenizde böyle şey böyle yani inşallah çok olsun tabii de para, ek gelirler, bunlarla ilgili şanslısınız. Haneye para girişi var. Ama bu hani böyle çalışıyorum maaşım değil, emekli oldum maaşım değil. O da var. Bu başka ek gelirler elde edebilirsiniz. Arkadaşlar onu söyleyebilirim. Yani böyle para anlamında güçlü, yağıyormuş gibi. Böyle düşünün. Haneye gelecek olan paralar var. Yalnız bazı konularda haklarınızı aramak isteyebilirsiniz. Bunun için dava açabilirsiniz ya da açtığınız bir dava ile ilgili sonuçlar yani işte bir cevaplar gelebilir ya da işte siz şöyle şöyle olacak, böyle olacak diye bilgilendirilebilirsiniz. Çok da hani böyle tam benim istediğim gibi değil ama hani çok da kötü değil. Ya da şöyle birazcık daha zamanı uzatıldı gibi olabilir. O da size biraz moralinizi bozabilir. Şimdi yeni bir şeye atılıyorsunuz. Yeni. Yani mesela çalışıyorsanız ayrılıp iş yerinizi kurabilirsiniz. Yeni bir yer, yeni bir şey ama sanki böyle size ait olan bir yermiş gibi. Yani kendi işinizi kurabilirsiniz inşallah. E harfi birinden destek alacaksınız. Yalnız şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar, yakın çevrenizle ilgili bir takım hani dedikoduları duyabilirsiniz, arkanızdan konuşmaları duyabilirsiniz ya da net olmayan bir şeyler olabilir. Ya bu da beni bana haber verecekti. Ne olacak, ne yapacağız, işte bir karar veremedi deyip böyle birazcık kızgın olabilirsiniz içinizde en azından. Net olmayan bazı durumlar var. Ya da böyle bazı arkadaşlarınızın gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bunları hayatınızdan çıkarabilirsiniz.
Kalben gerçekten çok seviniyorsunuz. Yani aşık olma, evlenme, böyle kalp, çok güzel bir kalp çıkmış burada. İ harfi var. Yani böyle işte benim aradığım bir kadın, benim aradığım gibi bir kadın, benim aradığım gibi bir erkek deyip böyle yeni bir tanışmaya, yeni bir ilişkiye doğru ilerleyebilirsiniz. Birazcık karamsar olabilirsiniz ya da güven duygunuzda problem mi var? Güvenemiyorsunuz sanki. Biriyle barışıyorsunuz, biliyor musunuz? Yani böyle kırgınsınız ya da işte illa böyle küstüm falan gibi, sırtımı döndüm gibi düşünmeyin. Biriyle aranızda bir problem olmuş, mesafe koymuşsunuz, küs gibisiniz. Ya da işte biriyle bir şey olmuş, tavır almışsınız. Belki karşı taraf da aldı. Ama burada tekrar bir adım var. Birisi bir diğerine adım atıyor. Yani özür dilerim diyor, hakkını yedim diyor ya da işte ne bileyim haklısın diyor. Böyle bir durum var. Siz de bu adımı atabilirsiniz. Birisi size de bu adımı atabilir. Bu dönem parayla ilgili çok böyle şeyiniz var, gündeminiz var. İşte ek gelir elde etmek, ek gelirle ilgili sürprizler, yani illa ki hani siz bunu da yapayım, bunu da yapayım gibi değil de böyle bir bunlar böyle ani gelişen şeyler olacak hayatınızda. Bir işiniz hızla gelişecek, hızla ilerleyecek sevgili oğlaklar. Yani yavaş giden bir işiniz ilerleyecek ya da işte iş arıyorsunuz, bulamıyorsunuz, bir anda iş teklifi gelebilir, gittiğiniz bir yerden size cevap gelebilir. Burada bir şey var, yani böyle hızlanma, bir şeyin hızlanması. Yani bana daha çok böyle işle ilgili gibi geldi. Dediğim gibi hani başka bir beklediğiniz bir şey vardır. Hani demin dedim ya, hukukla ilgili bir dava durumu da olabilir. Ya da dava durumu olmadan beklediğiniz bir haber var. O onunla ilgili gelmiyor gelmiyor derken bir anda onunla ilgili haber gelebilir. Onu söyleyebilirim. Bu başka. Hani o demin dediğim şey başka, bu başka. Burada Çok konuşan birisi var ya da ne bileyim birisi size bir haber verecek, biri haber veriyor. Bir konuyla ilgili belki sizi bilgilendirecek. O kişi çok konuşkan biri olabilir, çok konuşan biri olabilir. Konuşan ya da işte konuşkan biraz, hatta böyle yani işi gereği de konuşuyor olabilir. Açıklamak istediği için de öyle olabilir ama burada konuşan birisi var. Hiç susmayan birisi. Oğlak pek öyle değildir zaten. Evet, yine söylüyorum, bir teklif olabilir, iş teklifi ya da kabul edilme, yani işle ilgili bir şey var. Hani size bir dönüş yapılacak sanki ya da gittiniz siz, size olumlu, tamam olumlu bu iş denilebilir. Dişe dikkat edin, dişler, kemikler, biraz buralara dikkat edin. İşte mesela ayakla ilgili olabilir. İşte ayak kemikleriniz, bileğiniz, buna da dikkat etmeniz lazım. Evet, hanenize ay doğuyor. Çok güzel. Güzel haberler var ve bu sıkıntılı olduğunuz konu neyse orada bir aydınlanma var. Böyle bir erkek yüzü çıkmış, ay gibi yüzü. Yani böyle gömük gibi. Yani ayın nasıl orta kısmı böyle oyuk gibidir ya, bu kişinin de yüzü öyle gibi. Sanki çeneyle kafası, alnı falan daha mı çıkık, böyle bir ortada bir çukur varmış gibi bir ay düşünün. Çenesinde hatta böyle bir hani tarz yapılır ya, ya da küçük böyle az bir sakalı olan birisi olabilir ya da tarz yapan birisi de olabilir. Böyle bir erkekle karşılıklı konuşuyorsunuz ve bu erkek yani önce size bir haber verecek ya da bir bilgi verecek, sonra da karşılıklı konuşmayı talep edecek sanki. Bağırsaklara, idrar yollarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani işte idrar yolları, bağırsaklar, işte yediğiniz bir şeyden yani etkilenmeye, bozuk bir şey olması, dışarıda belki yediğiniz bir durum, yani mikrobik bir şey de olabilir bu.
Evet, güzel böyle şey, hani böyle daha çok böyle para, ek gelirlerle ilgili güzel fırsatlar var. Yani siz atıyorum çalışıyorsunuz, maaşınız var, evet bu değil. Bunun dışında da sanki böyle bir takım ek gelirler, belki ek iş yapıyorsunuz ya da yapacaksınız, böyle bir durum da olabilir. Ya da işte belli bir süre size para yardımı, yani para anlamında sizi rahatlatmak için bir destek alabilirsiniz. Destek verecek biri olabilir, ailenizden biri, bu da olabilir. Hani süren bir şey de olabilir bu. Sevgili oğlaklar, dilerim güzel bir hafta olsun sizler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.